Cinsel saldırıya uğradıktan sonra hiçbir hanım, bu saldırıyı yapan kişilerle yıllarca görüşmeye devam etmez. Adnan Oktar ve arkadaşlarımızın yargılandığı davada, zorla şikayetçi yapılan hanımların tamamı ifadelerinde, arkadaşlarımızı çok sevdiklerini, onlarla evlenmek istediklerini, arkadaşlarımızla aylarca, yıllarca görüştüklerini ve hatta bunda kendilerinin ısrarcı olduklarını, arkadaşlarımıza çok güvendiklerini, arkadaşlarımızı aileleriyle tanıştırdıklarını dile getirdiler. Oysa, bu kişiler gerçekten cinsel saldırı mağduru olsalardı, ağır psikolojik travmalar yaşar, bir daha arkadaşlarımızın yüzlerini dahi görmek istemezlerdi. Ayrıca bu hanımlar cinsel saldırı iddialarına yönelik, hiçbir zaman doktora, hastaneye başvurmadılar ve rapor da almadılar. Gerçekten bir cinsel ilişki yaşansaydı, sözde ilişkiye ait bir sıvı örneğini kolaylıkla peçeteye, kıyafetlerine veya eşyalarına sürebilirler ve D N A kanıtlarını kolayca elde edebilirlerdi. Ancak kumpasçıların tembihlerine rağmen, hayali tecavüz iddialarına dair hiçbir D N A kanıtı getiremediler. Ailelerine ve arkadaşlarına, iddia ettikleri sözde cinsel saldırılardan hiç bahsetmediler. Polise veya savcıya giderek şikayette bulunmadılar. Çünkü hiçbir zaman bir cinsel saldırıya maruz kalmadılar, hiçbir kötü muamele ile karşılaşmadılar. Bu tartışmasız gerçekler, sözde cinsel saldırı iddiasında bulunan hanımların, bu iftiraları tehdit ve baskı altında vermeye mecbur bırakıldıklarının bariz bir kanıtlarıdır. Yüce Türk yargısı, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına kurulan kumpası bozacak.